Evet arkadaşlar, şu anda Sultangazi ilçesi Siteler Camii bahçesindeyiz. İstanbul'umuzda iki bin on dört yılında tespit edilen turunçgil uzun antenli böceği ile ilgili artık e, Haziran ayının ortalarına geldik. Normalde Haziran ayının başında görüyor idi ancak bu sene havaların biraz serin gitmesi dolayısıyla Haziran'ın onundan itibaren artık arazide görmeye başladık. Bununla ilgili e, İstanbul'umuzda özellikle birinci derece tercih ettiği akça ağaçlardı. Tüm akça, akça ağaçların tüm türleri. İkinci olarak da çınar ağacını tercih ediliyor ki İstanbul'da en fazla ıhlamurdan sonra dikilmeyi yapılmış olan e, çınar ağacıdır. E, üçüncü sırada en fazla dikimi olan aser türleridir, akça ağaç türleridir yani. Dolayısıyla bu iki ağaç da çok ciddi tehlike oluşturmakta. E, aynı zamanda böceğimizin adından anlaşılacağı üzere turunçgil uzun antenli böceği dediğimizde bütün turunçgillerde de zarar yapıyor. Yine ülkemizde kültür bitkileri içerisinde fındıkta çok ciddi zarar yapıyor. Özellikle Trabzon'da, Sakarya'da, Trabzon Esiroğlu'nda, yani Maçka ilçesinin Esiroğlu bölgesinde e, binlerce dönüm alanı e, tahrip etti. Dolayısıyla burada e, alanda da hala ciddi şekilde fındığa zarar vermeye çalışıyor ve ülkemiz için, fındık için en tehlikeli zararlıdır. Şimdi burada böceğimizin hem erginlerini göreceğiz, göstereceğiz. Aynı zamanda böceğin zarar yaptığı e, ağaçtaki simptomları göreceğiz. <clears throat> Şimdi bu akça ağaçımız, e, çınar yapraklı dış budak akça ağacımız. Şöyle biraz daha rahatsız etmeden böceğimizi gösterelim. Şimdi burada e, erkekler anten boyu e, boyunun yarım katı uzunluğunda olup dişilerin de anten boyu e, kendi vücudunun uzunluğu ölçüsündedir. Şu anda gördüğümüz bir dişi birey ve beslenmesini görüyoruz. Aslında erginlerin zararı ciddi manada oluşturmuyor. Yani sadece taze yaprak ve sökünleri yiyor. Ancak şu anda bu beslenen e, dişi birey e, bir iki e, yani bir hafta düzenli beslendi, güçlendikten sonra, çevreyi de tanıdıktan sonra çiftleşip e, ağaç ana gövdelerine yerden sıfır altmış santimetre yüksekliğe yüzde doksan oranında yumurtalarını bu bölgelere bırakıyor. Dolayısıyla yumurtadan e, on beş yirmi gün sonra yumurtadan çıkan larvalardan e, Böcek <clears throat> bu larvalar ağacın içerisinde dokuz buçuk ay boyunca yaşadığı için ve kışı da larva olarak ağacın içinde geçirdiği için ve bu dokuz buçuk ay boyunca bütün ağacın hem floem hem ksilem, yani içe doğru e, galeri açarak besleniyor. Şimdi <clears throat> burada e, ağacımızda görüldüğü gibi ağacımız aşağı yukarı e, otuz otuz beş kırk kuturunda bir ağacımız. Burada şu anda bu ergin çıkış deliği, yani bu sene, geçen sene anne bireyin bırakmış olduğu yavrudan ağacın içerisinde yıl boyu beslenip bu sene ergin oluyor ve ergin çıkış delikleri bunlar. Ve baktığımızda yoğun olarak erginlerin bu seneki çıkmış olduğu delikleri görüyoruz. Zaten biraz daha böyle elimizde keskin bir şey olsaydı şunun kabuk altlarını e, tamamen burada beslenme yerlerini, talaşları görecek idik. Tabii görüldüğü üzere e, ağacın kalınlığı ne olursa olsun İstanbul için, özellikle yeşil alanlardaki bitkiler için, yani akça ağaçlar için, çınar için, gürgen için birinci derecede öldürücü bir e, zararlımız bu. Yine ergini biz çekmeye devam edelim. Ergin yine beslenmeye devam ediyor. Ee, ergin dişi bireyimiz. Biraz daha diğer, diğer perspektiften çekelim. Evet. Erginimiz yere düştü. Dolayısıyla şu anda kocaman bir birey. Erginimiz bu. Hatta bunu elimize alalım eğer rahatsız etme, rahatsız etmeden durabilecek mi bakalım. Evet, şu anda elimize de aldık böceğimizi. Antenin bir tanesi kopmuş. Artık kavgada mı koptu? Neden koptu bilmiyoruz tabii. Ee, şu andaki dişi bireyimizi görüyoruz. Tabii böcekle mücadele çok önemli. Bu böcek özellikle e, mücadelede entegre mücadele yapılması gerekiyor. Şu anda yani böcek ergin olarak e, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında İstanbul'da dışarıda olduğu için bu aylarda ergin mücadelesi sprey şeklinde ilaçlama yapmak gerekiyor. Ama asıl mücadele, başı mücadelede başarı böceğin e, anne bireyin yumurtayı gövdeye bıraktıktan sonraki yapılan mücadele çok başarılı sonuçlar veriyor. Çünkü e, <clears throat> anne birey yaklaşık on beş yirmi gün sonra yumurtalarını bıraktıktan sonra, yani yumurtadan yeni açılan e, larvalar çok küçük e, olduğu için e, dolayısıyla bu küçük e, larvalar kabukta besleniyor ilk e, bir iki ay. Dolayısıyla bu floemde beslenen e, Larvalar dışarıdan sprey şeklinde yerden iki üç metre yükseklikteki bütün alanı yıkama şeklinde sipermetrin aktif maddesiyle ilaçlama yapıyoruz ve kabuğa ilaçlı suyu emdiriyoruz. Dolayısıyla bütün ergi, larvalarda kabukta e, belli bir süre, yani bir, bir buçuk iki ay sadece kabukta kambiyum dışındaki floem bölgesinde beslendiği için dolayısıyla beslenenler de burada e, kabuktaki ilaçlı e, kabuğu yediğinden dolayı kısa sürede olduğu yerde ölüyor. Ve e, asıl mücadele şekli de gövdeye yapılan e, ilaçlama, sprey şeklinde ilaçlama uygulaması. Buradaki ilaçlama aslında Mayıs ayının e, yirmisine itibaren baş, baş, başlanıyor. Tekrar yirmi gün sonra her yirmi, yirmi günde bir üç kez gövde ilaçlaması şeklinde böceğin yüzde doksan beş doksan sekiz oranında böceğin tamamen e, yok olmasına e, neden oluyor. Anoplophora sinensis adıyla turunçgil uzun antenli böceği dişi birey.